Yusuf ailesinin tek çocuğuydu. Annesi babası onu en iyi şekilde yetiştirmeye gayret ediyorlardı. İmam Hatip öğrencisiydi Yusuf. Yusuf'un uzaktan uzağa sevdiği bir kız vardı. Sevgi sınıfın en ağır başlı kızıydı. Başı hep önündeydi. Teneffüs aralarında evden getirdiği kitapları okurdu hep. Yusuf derste gizli gizli bakardı ona. O ise Yusuf'a hiç karşılık vermezdi. Görmezdi bile Yusuf'un ona ilgisini. Oysa ki sınıfın değil okulun en yakışıklı çocuğuydu Yusuf. Kızlar onunla arkadaş olmak için can atardı. Ama o dinine düşkün biri olduğundan zinaya düşme korkusundan uzak dururdu onlardan. Ama ne yaptıysa sevgiden uzak duramıyordu. Evet, göz zinasıydı bu yaptığı ama elinde değildi. Nefsine yenik düşüyordu. Bir gün cesaretini toplayıp kıza açılmayı düşündü. Arapça dersindelerdi. Ders bitiminde sevgiye duygularını açıklayacaktı Yusuf. Bir ara kitabın arasındaki bir kağıt gözüne ilişti. Bir hadis yazılıydı. Aşkını gizleyip iffetini muhafaza ederek sabredenin günahlarını Allah affedip cennetine koyar. Nereden gelmişti ki bu kağıt? Sanki biri Yusuf'un içini okumuştu. Kafası karıştı. Hem Arapça hem Türkçe yazıyordu hadis. Derinlere dalmıştı hadisi okuyunca. Vazgeçti sevgiyle konuşmaktan. Ertesi gün yine Arapça dersinde Yusuf nefsiyle mücadele halinde söylemeli içindekileri. Yine bir kağıt ilişti gözüne, yine bir hadis. Ümmetimin üstün olanları aşk belasına düşünce iffetini koruyanlardır. Artık anlamıştı. Birisi yazıp koyuyordu ama kim? O sırada öğretmenle göz göze geldi. Öğretmen gülümsedi. Yusuf başını öne eğdi. Öğretmen koymuş olmalıydı. Defalarca Yusuf'un sevgiye baktığına şahit olmuştu çünkü. Hem yazı da öğretmeninin yazısıydı. Utandı Yusuf ve vazgeçti sevgiye açılmaktan.
Bir hafta sonra sınıf bir dedikodu ile çalkalanıyor. Sevginin birlikte okula geldiği çocuğu gördünüz mü? Ne yere bakan yürek yakanmış. Sevgilisi varmış. O anda Yusuf beyninden vurulmuşa döndü. Anladı ki sevgiden ona yar olmayacaktı. Hayalleri suya düşmüştü. Sevgiden vazgeçmeliydi. Ertesi gün kitabın arasındaki yine bir not buldu. Bu defa ayet yazılıydı. Onu işittiğiniz zaman erkek ve kadın müminlerin kendi vicdanlarıyla iyi zanda bulunup da bu apaçık iftiradır demeleri gerekmez miydi? Nur Suresi on ikinci ayet. Yusuf'un beyninde şimşekler çakmıştı. Ne demekti bu? Sevgi geldi hemen aklına ve dün konuşulanlar. Okul çıkışı yine aynı erkek sevgiyi kapıda bekliyordu. Yusuf ise onları seyrediyordu. Sevgi tam gence doğru ilerlerken, abi biraz bekler misin, kitabımı unuttum sınıfta. Abi mi? Demek ki sevgilisi zannettikleri çocuk sevginin abisiydi. Ayet yankılandı Yusuf'un kulaklarında. Suizan yapıp da işlediği günahlara tövbe ettiği için de. Sonraki günlerde Yusuf ara sıra kitabının arasında hadis ve ayetler bulmuştu. Önüne öğretmenine minnettardı. Yanlışa düşmesini engelliyordu bu her defasında. Bir ay sonra sınıfta bir hüzün vardı. Babası Yusuf'un şehir dışında bir medreseye yazdırmış. Okuldan almıştı. Yusuf'un okulda geçirdiği son günüydü. Okuldan, okuldan ayrıldığına değil, sevgiyi bir daha göremeyecek olmasına üzülüyordu. Henüz ilim öğrenmenin aşktan üstün olduğunu kavrayamamıştı. Çünkü aşk iliklerine kadar işlemişti. Hatta babasına içten içe kızıyordu. Medreseye gitmek de istemiyordu. Herkesle vedalaşmış, ayrılık zamanı gelmişti. Kitaplarını çantasına koyarken yine bir not bulmuştu ve yine bir ayetti bu. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara Suresi iki yüz on altıncı ayet.
Bu ayet kendine getirmişti Yusuf'u. Evet, bundan da bir hayır vardır. Başını eğdi ve kimseye göstermediği gözyaşları içinde çıktı sınıftan. Şehir dışındaki yatılı medrese hayatı başlamıştı Yusuf'un. Hocaları ona ilk günden edebinden ve saygısından dolayı hayran kalmıştı. Herkes ona geleceğin büyük bir hocası gözüyle bakıyordu. Lakin Yusuf'un içi buruktu. Sevgiden ayrılmak çok zor geliyordu ona. Ama dayanmalıydı. Rabbinin bir bildiği vardı elbet. Beş yıl sonra hocası Yusuf'u yanına çağırmıştı. Yusuf, sen şimdiye kadar gördüğüm en iyi talebemsin. Birkaç aya kadar aramızdan ayrılıp ilim hayatına atılacaksın. Evlilik çağın geldiğinde geldi de geçiyor. Bir abimizin kızı var. Kur'an kursu hocalığı yapıyor. Onu sana uygun gördük, ne dersin? Yusuf sevgiden başka kimseyi düşünmemişti ki evlilik için. Ama çoktan evlenmişti belki de. Hem hocalarına karşı boynu kıldan inceydi. Siz nasıl uygun görürseniz efendim dedi. Anneme babama söyleyelim. Anne babanın da rızası alınarak gidildi kız istemeye. Yusuf'un içi kan ağlıyordu, kan. Evleneceği kişiyi sevemezse onun hakkına gireceğini düşünüyordu ve kahroluyordu. Konuşma ve tanışma faslının ardından sıra kahve ikramına gelmişti. Odaya doğru güzeller güzeli bir kız geldi. Yusuf sevgiyi öylesine hayal etmişti ki gelen kız sevgi gibi görünüyordu. Hayır, hayır. Hayal değildi, bu sevgiydi. Bu nasıl bir tevafuk Allah'ım dedi. Demek ki sevgi, olu, sevgi okulu bitirmiş hoca olmuştu. Yerinde duramaz oldu Yusuf. Kendine uzatılan kahveyi alırken elleri tir tir titriyordu. Fincan tabağını kaldırınca küçük bir kağıt gördü altında. Sevginin gözüne baktı. Sevgi ise hiç bakmadan al dercesine başını salladı. Kağıdı elinde sımsıkı tutuyordu. Kahvesini bitirince lavaboya gitmek için izin istedi. Odadan çıkar çıkmaz kağıdı açtı. Okulda kitabının arasına koyulan yazının aynısı ile yazılmış bir hadis vardı. Birbirini sevenler için nikah kadar güzel bir şey görülmemiştir.
Yusuf şaşkınlık üstüne şaşkınlık yaşıyordu. Meğer o notları yazan Sevgi'ydi. Yusuf fark etmesin diye hem Arapça dersinde ve öğretmeninin yazısını taklit ederek yazıyordu. Yusuf hadisi tekrar okudu ve birbirini sevenler diyordu. Demek ki Sevgi de onu seviyordu. Ve yıllar sonra kavuşma zamanları gelmişti. Söz ve nişanın ardından düğün günü gelip çatmıştı. Çok sade bir düğün programı hazırlamışlardı. Yusuf heyecanından yerinde duramıyor, oradan oraya volta atıyordu. Bir ara elini cebine attı Yusuf ve yine bir hadis bulunuyordu. Evleniniz, çoğalınız. Sevginin bu sürprizleri Yusuf'u ona daha çok bağlıyordu ve tekrar tekrar aşık oluyordu Yusuf. Artık evlenmişlerdi. Yusuf evin içinde kendisi için hazırlanmış ayet ve hadisleri bulmaya devam ediyordu. Evlilikle kadının kocası erkeğin karısı üzerinden hakları ile anne baba hakları ile ilgili ayet hadis yazıp bulunuyordu kenara köşeye. Ve hep içinde buldukları durum ile alakalı oluyordu bunlar. Ve üç ay sonra Yusuf talebelerinin yanından gelmişti. Ceketini çıkarttı, askıya asacakken bir hadis ilişti yine gözüne. Evlat kokusu cennet kokusudur. Bu demek oluyordu ki baba olacaktı. Allah diye bağırdı birden. Sevgi başkaları gibi ben hamileyim demektense her zamanki gibi hadisle bildirmişti bunu eşine. Hemen sevginin yanına koştu ve alnından öptü. Artık çocuğun annesi olacaktı sevdiği kadın. Bir ay sonra Yusuf uyandığında başucunda bir not buldu yine. Bir hadis vardı. Lezzetleri yok eden, ağız tadını bozan, ümitleri kıran ölümü çok anın. Neden yazmıştı ki bunu Sevgi? Yusuf'un dünya zevkine daldığını mı düşünüyordu acaba? Mutfakta kahvaltı hazırlayan eşinin yanına gitti. Nedenini sordu. Başını eğdi Sevgi, üzgündü. Bu gece rüyamda senin öldüğünü gördüm. Ben de bu hadisi yazmak istedim. Merak etme, seni geç buldum hemen öyle bırakıp gitmem dedi Yusuf. Eşini teselli için kurmuştu o cümleyi. İçi ürpermişti aslında. Şaka yapıp ortamı yumuşatmak istedi. Bir hafta sonra Sevgi kurstaydı. Yusuf ise kitap okuyordu evde. Birden kalbine bir sancı girdi. Nefesi daraldı. Kalp, kalp krizi geçiriyordu Yusuf. Okuduğu kitabın arasında kağıdı eline almaya çalıştı ve birkaç saniye içinde canını teslim etmişti meleğe. Sevgi eve geldiğinde Yusuf'un cansız bedenini görünce düşüp bayıldı.
Kendine geldiğinde yaşlı gözlerle yanına gitti. Dokunamıyordu hayat arkadaşına. Öldüğüne inanmak istemiyordu. O sırada elindeki kağıdı gördü Yusuf'un. Bir hadis vardı ve altında da bir not. Çocuğa güzel bir ad koymak evladın baba üzerindeki hakkıdır. Oğlum olursa Yusuf, kızım olursa Fatıma. Anlaşılan o ki Yusuf ölümle ilgili hadisi okuduktan sonra ölümün kendisine yakın olduğunu düşünerek bu hadisi yazmış. Kitabın arasını hazır etmişti. Artık Yusuf yoktu. Sevgi anne babasının tüm ısrarlarına rağmen kayınvalidesi ve kayınbabasının yanından ayrılmadı. Yusuf onları tek çocuğuyla, kendisi de onları terk etse kimsesiz kalacaklar. Acılar daha da artacaktı. Hem onların torunlarını taşıyordu karnında. Altı ay sonra Yusuf'un oğlu dünyaya geldi. Tıpkı Yusuf gibi pek güzeldi. Dedesi onu kucağına aldı. Ezanını okudu kulağına. Yaşlı gözlerle ve titrek bir sesle fısıldadı kulağına. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin torunum. Hoş geldin ikinci Yusuf'um.